Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Y K S sınavınız yavaş yavaş yaklaşıyor. Sınav tarihiniz on yedi on sekiz Haziran. on yedi Haziran'da T Y T sınavı olacak. on sekiz Haziran'da da A Y T sınavı ve Y D T sınavınız olacak. iki bin yirmi üç sınav tarihiniz arkadaşlar ne kadar kalmış? on altı gün Haziran'dan var dersek, bugün ayın yirmi dördü, yedi gün falan da buradan var. Yani yirmi iki yirmi üç gün kadar bir süre var Y K S sınavınıza. Sınav tarihiniz yaklaştıkça sınav giriş belgelerini soran arkadaşlar var. Sınav giriş belgeleriniz ne zaman yayınlanır? Y K S sınav giriş belgeleriniz arkadaşlar sınavınıza on gün kadar kala yayınlanıyor. Ortalama on gün, bazen on iki gün, bazen sekiz gün kala o civarlarda yayınlanıyor. Yani ortalama on gün diyebiliriz. Sınavınıza on gün kadar kala sınav giriş belgeleriniz, Y K S sınav giriş belgeleriniz yayınlanacaktır. Sınav giriş belgelerinizi de arkadaşlar Ö S Y M sayfanızdan alacaksınız. Hemen şöyle Ö S Y M'nin sayfasına geçelim. Aday işlemleri sistemine gelelim. Burada arkadaşlar E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet girişinden sisteme gireceksiniz. Zaten giriş yapıyorsunuzdur, bilginiz vardır. Ö S Y M kaydınızı E-Devlet'te değil de herhangi bir Ö S Y M bürosuna, yani kayıt yapan yere giderek yaptıysanız şifreniz vardır. Şifreniz varsa da sisteme girişten giriş yapabilirsiniz. E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet girişinden sisteme giriş yapacaksınız. Öğrenci sisteminize girdiğinizde sınav giriş belgeleriniz yayınlandıysa zaten burada göreceksiniz. Bilgisini, duyurusunu burada göreceksiniz. Sınav giriş belgenizi burada görüntüleyip çıktısını alabileceksiniz. Sınavınıza on gün kadar kala sınav giriş belgeniz ortalama yayınlanacaktır. Yani sınavınız on yedi Haziran'da olacağına göre Haziran'ın beşi civarı sınav giriş belgeleriniz yayınlanacaktır. Y K S sınavına giderken de arkadaşlar yanınızda kalem, silgi, kalem tıraş gibi şeyler götürmüyorsunuz. Sadece sınav giriş belgeniz ve geçerli bir kimlikle sınava girebiliyorsunuz. Buradan aldığınız sınav giriş belgenizi götüreceksiniz. Bir de geçerli bir kimlik götüreceksiniz. Bunların detayları da zaten sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında yine bunları da inceleriz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Y K S sınavlarıyla ilgili olsun, üniversite kayıtlarıyla ilgili olsun. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Duyurularını sizlerle paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.